Arkadaşlar herkes işaretlesin.
Düşman.
1, 2, 3 deyince tamam mı?
O Ya.
Abi. Ya.
Benimki belli oldu ya.
<laughs>
Bir dakika, bir dakika.
Artık başka bir şey seçeyim.
Ben orayı kaçırdım. Suat 1 2 3 deyince mi dedi gene?
Evet. Ben bu...
Ya niye 3 deyince demiyorsun da
Ama 1 2 3
Sayıyor.
1 2 3 deyince diyorsun ya?
deyince 1 2 3 de yazı demedi. 1 2 3 deyince dedi. Hani sanki
Saydı bir de.
Abi öyle öyle dememesi lazım işte. Beni de kandırdı geçen böyle.
Yine...
O ne lan?
Selamun aleyküm.
Kanka arkana bir bak bakayım be. Geri oraya bak. Gitmiş.
Aa! Aa!
Oğlum lan.
Aa!
Lan sen misin büyük ben mi lan araya?
Tek yiyor ama tek de atıyor arkadaşlar. Sizi ayıktırayım yani.
O daha büyükmüş.
Sizi ayıktırayım.
Ah bu çakmak da bitti.
Çakmak bitti.
Ananı avradını gördün mü? Ne bakıyorsun?
Ay! Orada duruyor lan.
Hoş.
Kış! Kış!
Gavura.
Bakma kız, kapıyı kapat. Gitti. Işığa git, ışığa git, ışığa git.
Kanka ışık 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 ışık.
Tam gariban. Çıkıp şöyle bir korkutayım bunu.
Son 10 merminle. Evet, çok mükemmel.
O ne lan öyle?
Allah Allah.
Suat.
Koşarak ağzına tüküreyim senin. Köpek. Çok korktum. Bir daha düşmez.
Bir Falcon'u izleyelim. Falcon bu nasıl kombin ya? Bu gel beni vur kombini ya. Bak vurdu da adam zaten. <laughs> Bunu Falcon'u da şeyi alalım. Ağzına girdim.
Kurt öldüm, tek attım kurt öldüm ya.
Abi burada da ölmezsin ya.
Abi kuşa kurda yem oldum Melihcan ya.
Sürü
Abi kuşa sineğe öldük. Kurtu öldük. Hayalete öldük.
koleksiyon yapıyor adam ya. Sürüden ayrılanı kurt kapar Melih.
Kimi öldürmedik başka?
Tövbe bismillah. Taşa can veren ya Rabbim neler yaratıyorsun. Kaç.
Şanın üstünde ne varmış ya, şöyle bakayım.
Kaç abi kaç bunları.
Taşıyacağım ya yarabbim ya yarabbim.
Kaç abi kaç. Kaç şuradan kaç. Bununla da uğraşamam ya. Bununla da uğraşamam abi, o kadar da değil ya.
Ah ah oo, çok güzel oldu ya. Çok güzel oldu ya. Çakma ayak lan. Çakmağı bir yakacağız önümüzde. Zuma tükürüm senin. Zuma tükürüm senin. O ne lan? Ne yapıyor bu manyak?